Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılarda 5. testi çözeceğiz. İlk soru basit bir işlem sorusu. Yapmamız gereken sadece ve sadece önce büyük kesir çizgisinin üstündeki ifadeyi yapmak, daha sonra altına bakmak. Hadi çözmeye çalışalım. 3 eksi 1 artı 1 bölü. Bakın merdiven soruları bunlar. İlk basamaktan başlanır. En altta bu basamak var. O yüzden önce bunu çözmemiz lazım. 1 artı 1 bölü 2, 1 çarpı 2 artı 1 yani 3 bölü 2 olacaktır. Bölü 3 bölü 5. Devam edersek 3 eksi 1 artı 1 çarpı 2 bölü 3. Neden? Çünkü 3 bölü 2 bölüm halinde yukarı geçerken 2 bölü 3 olarak pay ve payda yer değiştirerek geçer. Bölü 3 bölü 5. 3 eksi 1 artı 2 bölü 3 bölü 3 bölü 5. Bakın arkadaşlar şu anda ifade şuna döndü. 3 eksi 5 bölü 3 bölü 3 bölü 5. Pay ve payda birbirine eşit değil. Birbirinden farklı. Yapmanız gereken hamle ilk olarak birinci ifadeyi yazmak, sonra diğer ifadeyi ters çevirerek yazmak. Yani 3 bölü 5'i ters çevirdim. 5 bölü 3 oldu. 3 eksi 25 bölü 9'u arıyoruz. 3 çarpı 9 27. Eksi 25 2. 2 bölü 9 oldu. Doğru cevap o da B şıkkı oldu. Diğer sorumuza bakalım. Yine bir işlem sorusu. 1 tam 1 bölü 3. Hemen bunun 4 bölü 3 olduğunu biliyorum. Buraya 4 bölü 3 yazdım. Eksi 1 eksi 3 bölü 5. Bakın 1 çarpı 5, 5 eksi 3 2. Yani burası 2 bölü 5 oldu. 2 çarpı 5 10, eksi 1 9. Burası da 9 bölü 5 oldu. Bu tip sorularda arkadaşlar aklınıza şu gelsin. Burada da 5 var, payda da burada da 5 var. Bir daha ters çevirip çarptığımda zaten gidecekler. Dolayısıyla direkt sadeleştirme yapabilirim. 2 bölü 9 kalabilir. Ama işleme devam etmem lazım. Paydalar eşit değil. Bunu 3 ile çarptım. 12 eksi 2 bölü 9 yani 10 bölü 9 oldu cevabımız. O da A şıkkında var.
Diğer soruya geldik. Bakın arkadaşlar, bu tip sorularda normalde şöyle yapabilirsiniz. Payda eşitlersiniz ya da 2 eksi 1 bölü 2 dersiniz. Ama arada çarpma yoksa, bölme yoksa, sadece toplama ve çıkarma varsa bu tip soruların daha kolay çözümü parantezleri ortadan kaldırmaktır. Parantezleri kaldırdığınız zaman soru daha da kolaylaşır. Ne demek istiyoruz? 2 eksi 1 bölü 2 artı 3 artı 1 bölü 3 bölü 4 eksi 1 bölü 4 artı 4 artı 1 bölü 4. Bakın şimdi tam sayıları kendi aralarında topladık. 5 oldu. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 var. Artı 1 bölü 3 var. Bunu 3 ile bunu da 2 ile genişlettiğimizde ne oldu? Eksi 3 artı 2 eksi 3 artı 2 buraya da artımızı koyalım. Bölü 6 oldu. Buradan oldu arkadaşlar? 4, 4, 8 oldu. Artı 1 bölü 4 ve eksi 1 bölü 4 birbirini götürdü. Şimdi yukarıda şöyle bir şey var. 5 eksi 1 bölü 6 bölü 8. 5 eksi 1 bölü 6 nedir? 5 çarpı 6 30 eksi 1 29. 29 bölü 6 çarpı 1 bölü 8. Neden? Çünkü burada aslında gizli bir 1 var. Yukarı geçerken ters çevriliyordu. Buradan da 29 bölü 48 olarak doğru cevabı buluyoruz. Ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soru yine bir işlem sorusu. Rahat yapılabilecek bir soru. Önce tam sayılı ifadeleri, tam kesirleri bileşik kesre çevirelim. Tam sayılı kesirler. 3 çarpı 2 6 artı 1 7. Burası ne oldu önce? 7 bölü 2 bölü 4 çarpı 5 20 artı 1 21. 21 bölü 5 artı 7 bölü 6. Bakın önce bölme işlemi yapılır. Bölme işlemi yapılırken alttaki ifade ters çevrilir ve de çarpılır. Bunları biliyoruz. Ve bu doğrultuda hareket ediyoruz. 7 ile 21 ikisi de 7'nin katları. Yani 7'ye böldüğümüzde 1'e 3 kalıyor. O zaman 5 bölü 6 artı 7 bölü 6'dan 12 bölü 6 oluyor. 12 bölü 6'da da doğru cevap 2 olarak, yani B şıkkı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Beşinci soruda dikkatinizi ilk olarak bir şey çekti.
Bakın normalde arkadaşlar pay ve payda eşitleyerek biraz zaman kaybederek bu soruyu çözebilirsiniz. Ama böyle sorularda pay ve payda arasında birbirinin katı olma durumunda veya ters işaretli olma durumlarında daha kolay olan yolu tercih ederseniz daha rahat edersiniz. Ne demek istiyorum? Burada 1 bölü 3 var, burada 2 bölü 3 var. Eksi 1 bölü 5, eksi 2 bölü 5. Artı 1 bölü 7, artı 2 bölü 7. Yani üst kısım alt tarafın iki katı. O zaman daha kolay olan bir yöntem tercih edeceğiz. Yani diyeceğiz ki yukarı iki parantezini alsak 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 7 olur. Aynısı zaten burada da var. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 7. Ne olur bunlar? Sadeleşir. Dolayısıyla 2 eksi 2'den doğru cevabı ne buluruz? 0, yani A şıkkı buluruz. Diğer soruya geçelim. Bakın yine az önce söylediğim gibi sadece toplama ve çıkarma olan sorularda parantezleri kaldırmak size zaman kazandırır her zaman. Dolayısıyla 3 eksi 2 bölü 3 artı 2 eksi 1 bölü 3 yaptık ve alta geçtik. 2 artı 2 bölü 5 eksi 7 bölü 5 artı 3. Bakın eksi 3 olarak kalıyor ve öğrenciler burada işlem hatası yapıyorlar. Bir parantezin dışında eksi varsa bu eksi hem 7 bölü 5'e aittir hem de eksi 3'e aittir. Eksi eksi 3'ten ne olur? Artı 3'e dönüşür. Hadi önce tam sayıları toplayalım. 3 ve 2'yi topladık 5. Eksi 2 bölü 3 eksi 1 bölü 3 ne oldu? Eksi 3 bölü 3. 2 ile 3'ü topladık 5. 2 bölü 5'ten 7 bölü 5 çıktı. Eksi 5 bölü 5 bakın. Dolayısıyla yukarısı 5 eksi 1, alt kısım da 5 eksi 1. Yani 4 bölü 4'ten doğru cevabı ne bulduk arkadaşlar? 1, o da B şıkkında var. Devam edelim. Bir işlem önceliği sorusu. Öncelikle 1 eksi 1 bölü 2 işlemini yaparsanız hataya düşersiniz. Size diyor ki önce bölme. Yani önce şu sonucu bulup 1 bölü 2'yi 10'a böleceksiniz. Daha sonra 1'den çıkartacaksınız. Hadi yapalım. 1 eksi 1 bölü 2 bölü 1 artı 1 bölü 3 nedir? 1 çarpı 3 4, 3 artı 1 4, 4 bölü 3. 1 çarpı 3 3 eksi 1 2, 2 bölü 3. Bakın 3'ler direkt sadeleşiyor. 1 eksi 1 bölü 2 bölü 4 bölü 2. 4 bölü 2 değil de 2 yazabilirdik ama zaten ben şimdi onu götüreceğim için, hani bu ikileri götüreceğim için Böyle de bırakabiliriz. 1 eksi 1 bölü 4 kalıyor geriye. 1 eksi 1 bölü 4 dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? 1 çarpı 4 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 yani B şıkkı olacak. Basamak sorusu yine merdiven basamakları gibi düşünelim. Alttan başlayarak çözeceğiz. İlk olarak 1 artı 1 bölü 2 çarpı 2 4 artı 1 5, 5 bölü 2 oldu. Bölü 1 bölü 5. Bakın arkadaşlar 1 artı direkt 2 bölü 5 yazabilirim. Neden? Çünkü 1 çarpı 2 bölü 5 yani alttaki ifadeyi ters çevirdim. Yukarısı 7 bölü 5, alt kısım ne oldu? 1 bölü 5 oldu. 7 bölü 5, 1 bölü 5, bakın 5'ler gidiyor. Doğru cevap 7 yani D şıkkı oluyor. 9. sorudayız. 9. soru basit bir işlem sorusu gibi duruyor yine. Dikkat edersek işlem hatası yapmazsak doğru çözebiliriz. Bakın öncelikle 1 bölü 19'u yazıyoruz. Bölü 1 eksi 1 bölü 4. Hadi bulalım bunu. 1 çarpı 4 4 eksi 1 3 yani burası 3 bölü 4 çıktı. 3 tam 1 bölü 4 nedir? 3 çarpı 4 12 artı 1 13 bölü 4'tür. Eksi 5 bölü 3. Bakın 13 bölü 4'ten 5 bölü 3'ü çıkartacağız. Bunu 3 ile bunu 4 ile genişletmemiz lazım. 1 bölü 19 bölü 3 bölü 4 bölü 39 eksi 20 bölü 12 arkadaşlar. Devam edersek 1 bölü 19 bölü, önce şu işlemi yapmalıyız. 3 bölü 4 çarpı 19 bölü 12. Ben bunu nasıl yazabilirim? 12 bölü 19 olarak yazabilirim. 4'e böldüğümde sadeleşiyor. Burası 4, burası 3 oluyor. Dolayısıyla 1 bölü 19 bölü 9 bölü 19 oldu. Birinci ifade aynen durur. Diğer ifadeyi ters çevirip çarparız biliyorsunuz. Dolayısıyla 19'lar sadeleştiğinde doğru cevap 1 bölü 9 oluyor. O da A şıkkında var. Sorumuza baktık. Yine basit bir işlem sorusu oldu ama bundan önce benim size anlatmak istediğim bir hatırlatma var. Bu hatırlatmayı ister kullanırsınız ister kullanmazsınız. Zaten payda eşitlediğinizde de kendiniz göreceksiniz. Ama ardışık sayıların birbirinden çıkarılması işleminde 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 gibi bir ifade karşınıza geldiğinde bu her zaman 1 bölü n çarpı n artı 1'dir arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Mesela 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 mü? Bu aslında 1 bölü 12'dir her zaman. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 her zaman 1 bölü 6'dır. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 her zaman 1 bölü 20'dir. Ama bakın önce küçük sayı gelecek, daha sonra paydada daha büyük olan sayı olacak. Dolayısıyla payda eşleştirmenize gerek kalmadan rahatlıkla çözebiliyorsunuz bu tip soruları. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 nedir hemen? 1 bölü 6'dır. Bölü yine 1 bölü 6 var. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 nedir? 1 bölü 12'dir. Bölü 5 bölü 12 var. Bakın aynı ifadeyi 1 bölü 6'yı 1 bölü 6'ya bölüyorsunuz. 1'dir. Ama burada 1 bölü 12 çarpı 12 bölü 5 olacak. İkinci ifadeyi ters çevireceğiz ve 12'ler sadeleşecek. 1 bölü 1 bölü 5 oluyor. Üstteki ifade aynen kalırken alttaki ifade ters çevrilip çarpılıyor. Ve doğru cevabı 5 olarak, yani C şıkkı olarak buluyoruz. Arkadaşlar arada 3 nokta olduğu burada işlemin uzayıp devam ettiği anlamına gelir. Dikkatli bir şekilde çözmemiz lazım. Hemen bakalım. 1 eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3, 2 bölü 3. Sonra muhtemelen 3 bölü 4 geliyordu. En sonda da 9 bölü 10 var. Geldik alt kısma. 1 eksi 1 bölü 10 yani 9 bölü 10 ile başlıyor. Sonra 10 bölü 11, 11 bölü 12 ve bu da 19 bölü 20'ye kadar gidiyor. Bakın üst kısımda sadeleştirmeler nasıl? Böyle, bu şekilde, o zaman demek ki bu şekilde olacak. Yani 1 bölü 10 kalacak. Alt kısımda da sadeleştirmeler aynı şekilde bakın. Dolayısıyla ne kalacak? 9 bölü 20. Birinci ifade aynen yazılır. Alttaki ifade ters çevrilip çarpılır. Dolayısıyla 10'u 10'a böldüğümüzde 1, 20'yi 10'a böldüğümüzde 2. Doğru cevabı 2 bölü 9 olarak buluyoruz. O da B şıkkında var.
Evet, bakın bu tür sorularda az önce söylediğim işlemi yapmak hayat kurtarıyor. Parantezleri kaldırırsam 2018 sayısının paydasını 4 ile eşitlemek zorunda kalmayacağım. Rahat bir şekilde çözebileceğim bakın. 2018 eksi 1 bölü 4 eksi 2019 artı 3 bölü 4. Artı olduğunun nereden geldiğini anladınız değil mi? Eksi eksiden artıya dönüştü. Birinci parantezi kaldırdım. Yani yukarıda parantezler kalktı. Alt kısma geldik. 3 bölü 4 eksi 2019 artı 2019 eksi 1 bölü 4. Hadi yapalım bu işlemi. 2018'den 2019 çıktı. Sanırım eksi 1 kaldı. Eksi 1 bölü 4 artı 3 bölü 4. Ne olur arkadaşlar? Artı 2 bölü 4 bölü 2019 eksi 2019 artı 2019 birbirini götürüyor. 3 bölü 4 eksi 2, 1 bölü 4 o da ne oluyor? 2 bölü 4 oluyor. Bakın payda eşitlediğiniz zaman burayı ne buluyorsunuz? Eksi 2 bölü 4 olarak buluyorsunuz. Alt kısımda ne çıkıyor cevabım? Artı 2 bölü 4. Eksili bir sayıyı artılı bir sayıya bölerseniz her zaman için eksi 1 bulursunuz. Doğru cevap A şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, 13. soruda 1001 ve 1003 paydada olan sayılar. Bu sayıların dikkat ettiyseniz eşlenmesi bayağı bir büyük bir sayıda oluyor. Yani ben hangi sayıda bunları eşitlerim diye düşünsem çok büyük sayılar düşünmek zorundayım. O yüzden bunun daha kolay bir yolu var. Nedir o kolay yolu? Bakın işlemler sadece toplama ve çıkarma olduğunda aradaki parantezleri kaldırabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Yani 3 bölü 1001 eksi 5 bölü 1003 eksi 5 bölü 1003 eksi 3 bölü 1001 bölü 5 bölü 1003. Bakın arkadaşlar. Neden eksi oldu? Çünkü bu eksi sadece 5'e ait değildir. Aynı zamanda 3'e de aittir. Artı 3, eksi 3 bölü 1001. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 5, eksi 5 daha eksi 10 bölü 1003 bölü 5 bölü 1003. Paydalar aynı olduğunda bunları sadeleştirebiliyorduk arkadaşlar. Eksi 10 bölü 5. Buradan da doğru cevabımız eksi 2 olarak çıktı. Bu da A şıkkında var.
Evet. Bakın B sayısını ve A sayısını vermiş. Buna göre B bölü A nedir diye sormuş. Hadi dikkatli bir şekilde B'yi ve A'yı bulmaya çalışalım. Önce B sayısını yazalım. B sayısı 1 artı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 çarpı 5 bölü 4 nokta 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 16 bölü 15'miş. Sadeleştirmeler ne yönde bakın. Sadeleştirmeler bu şekilde gidiyorsa 5 ile de 15 gidecektir. Demek ki yukarıda sadece 16, alt tarafta 2. Sonuç ne çıkacaktır? 8. Hadi A'yı bulmaya çalışalım arkadaşlar. 1 bölü 3 eksi 1. Bakın bu sefer ters bir durum var. Burası ne oldu? Eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 3 bölü 4 eksi 4 bölü 5 nokta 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 ve son olarak geldiğimiz yer neresi? Eksi 9 bölü 10. Hadi bakalım burada neler sadeleşiyor. Bakın ilk olarak işarete karar verelim. Eksi 2'den artı eksi 9'a kadar çift sayılar mı vardır? Yani toplamda burada kaç terim vardır? Ona karar verelim. Bakın arkadaşlar burada 8 terim vardır. 8 terim ne demek? Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yani çift olarak gruplandırabileceğiz ve sonuç pozitif çıkacak demek. Pozitif olduğundan artık eminiz. Rahat rahat sadeleştirme yapabiliriz. Bakın şu 3'ler sadeleşiyor, 4'ler sadeleşiyor. Dolayısıyla 5'ler ve eksi 9'lar da sadeleşecek. Burada ne kalacak sadece? 2. Burada ne kalacak sadece? 10. 2 bölü 10 nedir aynı zamanda sadeleşince? 1 bölü 5'tir. Bakın bize B bölü A'yı soruyor. Yani 8 bölü 1 bölü 5'i soruyor. Buradan da cevabımız ne çıkıyor? 40 yani E şıkkı oluyor. Evet, diğer soruya bakalım. Basit bir merdiven basamak sorusu. İlk anda yapmamız gereken hamle ilk basamakları halledip merdiveni o şekilde çıkmak. 1 eksi bakın 3 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 ne oldu? 3 çarpı 3 9 artı 1 10. 10 bölü 3 oldu. Burası ne oldu? 2 artı 1 bölü 2 çarpı 2 4 artı 1 5. 5 bölü 2 oldu. Devam edelim şimdi. 3 artı 3 bölü 10 diyebilirim direkt. Neden? 1 bölü 10 bölü 3 3 bölü 10'dur. Buraya da 2 bölü 5 diyebilirim direkt.
Bakın arkadaşlar şimdi ne oldu? 3 çarpı 10 30 artı 3 33 bölü 10 oldu burası. 2 çarpı 5 10 artı 2 12 bölü 5 oldu. Hadi ilk olarak bölme işlemi yapılır. Yani 33 bölü 10 çarpı 5 bölü 12 dedik. Bakın 33 sayısı 3'e bölünebiliyor 11, 3'e bölünebiliyor 4, 10 sayısı 5'e bölünebiliyor 2, 5'e bölünebiliyor 1. Yani 1 eksi 11 bölü 8. Buradan da cevabımız eksi 3 bölü 8 olarak çıkıyor. A şıkkı. Ve bu testin son sorusu. Bakın tam sayılık ifadeleri de sanki şu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Bu sayı 33 artı 1 bölü 2'ymiş. Diğer sayı da eksi 29 eksi 1 bölü 3'müş. Yani ben 29 çarpı 3 artı 1 bölü 3 demek zorunda değilim. Sanki bunlar kendi aralarında 33 artı 1 bölü 2, 29 artı 1 bölü 3'müş de başına eksi gelmiş gibi düşünerek soruyu rahatlıkla çözebilirim. Burayı nasıl düşüneceğim? 16 artı 2 bölü 3 olarak. Şimdi 33 eksi 29 nedir normalde? 4'tür. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bir önceki işlemlerden hatırlayın. 1 bölü 6 oluyor paydaları eşitlediğimiz zaman. 16 artı 2 bölü 3 var. 2 bölü 3 ifadesini de ben 16 artı bakın 4 bölü 6 diye yazabilirim. Neden böyle yaptım biliyor musunuz? Yukarıdaki ifade ile alttaki ifade birbirine çok benziyor baktığımızda. Yani arada burası 4 artı 1 bölü 6, burası 16 artı 4 bölü 6. Yani birbirinin 4 katı. Dolayısıyla ben 1 bölü 4 olarak cevabı buldum. Yani A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bu test de burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere.